Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli Karahayıt'ta çarşımızda yürüyüş yapacağız.
Konuşabilirsin bu arada. Tamam.
Konuşacak bir şey yok. Bir buçuk kıymalı pide artı salata yüz otuz lira.
Ha, öyle mi? Burada defalar, defalarca yedik burada.
Aklımda tutar.
Güzel mekandır.
Bir buçuk otuz. Bir buçuk artı salata otuz.
Ha, bir buçuk muymuş o?
Evet.
Aa, ben onu bir sandım. Dün akşam yürürken bir sanmıştım. Bir okumuştum ben onu.
Cevizimiz o üç yüz lira. Bir kilosu.
Ne o?
Arkadaşlar bu videodan sonra termale gireceğim. Bir buçuk kıymalı pide salata ayran yüz yirmi lira. En uygunu sanırım bu ikisi hala iyi.
Sokağın başındaki adam hem fiyatı uygun hem de sokağın başında. O bir sürü müşteri kapıyor. Buraya, buraya normalde buraya gelebilecek adamları önceden çeviriyor. Zaten aç adam neden yürüsün ki?
Yedikten sonra yürür. Sonra bunu gösterir.
Aha, doğrudur.
Kapadokya balonları. Burada her zaman çarşı var mı? Yoksa perşembe falan mı açılıyor zaten?
Oğlum halk pazarı, yani meyve sebze pazarı perşembe günleri. Ama normalde burası her zaman olan bir yer. Çarşı yani.
Hı.
Nasıl Antalya'da kapalı yol her zaman açıksa, ışıklar her zaman açıksa, burası da öyle. Ama eski eski canlılığı yok.
Bir buçuk kıymalı pide salata ayran yüz elli lira. Bu diğeriyle aynı sanki. Bu sefer ortama mekanın kalitesi falan giriyor.
Eski canlılığı yok ama tatil zamanları daha kalabalık olurdu burası.
Şu an tatil zaman değil mi?
Ara tatil oğlum.
Yaz tatilinde mi?
<clears throat> Buranın yazını hiç görmedim. Sadece ara tatil ve Şubat tatilinde gördüm.
Yazın buraya pek birisi gelmiyor.
Bir şeyler, Japonlar geliyor yine.
Hı. Ha, turdakiler.
Bu Kapadokya'yı özellikle Japonlar seviyorlar. Düzeltiyorum, uzak, uzak doğulu turistler seviyor. Ha, Kapadokya mı dedim ben biraz önce?
Evet.
Kapadokya değil, burası neydi? Pamukkale. Heh.
Denizli.
Pamukkale, Denizli. Doğru.
Karahayıt. Dün şu abarttıkları bir tane pasta vardı. Çok abartı. Sen yarın öğle yemeğine yetişeceksin mi?
Bir daha söyle oğlum.
Yarın öğle yemeğine yetişeceksin mi?
Yetişirim oğlum, merak etme. Bir yabancı sabah çıkacağım. Siz uyurken yabancı dil sınavına girip geleceğim. Şeyde. Üniversitenin Kınıklı kampüsündeymiş. Şehir içinde bir Denizli'nin şehir merkezine kadar gideceğim.
Hı.
üç saat sürüyor sınav.
Hı.
Sınava gireceğim, öğlende gelip sizi alacağım.
Baba, yemek yiyip de buhar odasına girmemde bir sakınca olmaz değil mi?
Olmaz oğlum.
Peki ya sauna?
Öğlenden mi bahsediyorsun?
Hı hı.
Oğlum zaten çok yemeyeceksin ki.
Sauna ne işe yarıyor? Sıcaklık sadece ve tahta kokusu.
İşte o sıcaklık bütün vücudunun terlemesini sağlıyor.
Terlemesi ne işe yarıyor?
Terlediğinde de vücudundaki e, ter dediğimiz şey vücudun nefes almasının yan ürünü olan bir biyolojik süreç.
Kirleri atması değil mi?
Terle beraber vücudun sıvı atıyor dışarı. Kirlerini atıyor. Toksin dediğimiz şeyleri atıyor. Faydalı bir şey yani. Sauna bunu yapay olarak gerçekleştiren bir süreç. Ama tabii yani hiç herhangi bir etkinliği dolu mideyle yapmak zaten doğru değil.
Ben de köyde çalışırken hapur hapur öğle yemeği yedikten sonra e, gidip çapa yapmaya başladığımda hep ağzıma ağzıma gelirdi yediğim şeyler.
Yani bu onlara göre bir
Dolu, dolu mideyle zaten hemen bir şey yapmaya başlamak e, mantıklı bir hareket değil.
Vicks. Bak.
Ne?
Vicks vardı.
Nerede?
Şurada, yerde.
Dikkat etmedim.
Yenilebilir Vicks yapsınlar, yerim. Vahşi bir kedi. Pide yemiştir.
Ben şu mobilet geçti ya biraz önce. Egzozunu kokuta kokuta gitti valla.
Ben koku alamadığım için.
Aa bak Çağan Çıntar.
Kuru değil değil mi?
Ne güzel mantar toplamış, görüyor musun? O yaş. <clears throat> Efendim.
Lütfen ellemeden bakın, kullanma ücreti alın.
Evet oğlum.
Elindekinin en çok siyahı gidiyor. Demirmişler çalıştığı için o terlememesin.
O adamın başına
E, bak şu baştaki siyah, siyahta ne verdim diyor. Kendi ihtiyacı siyahı diyor.
kırmışlar ki böyle bir uyarı yazmak durumunda kalmış artık.
Bunu iş makinesiyle yapmış bazı anahtarlıkları.
Evet, evet öyle.
Biz de alalım.
Ali daha sabah ola kalkmamış.
Lokantacı. Akşam gördüm kendini.
Akşam görmüş olabilir.
Saat on bir abi.
Saat kurturda yatıyor o.
on bir saat lokanta çalıştırıyor adamla.
Biliyorum, biliyorum ben abi.
Biraz sonra gideyim.
Ali biraz sonra.
Bir buçuk kıymalı pide var.
Ya da gelsin kendi alsın gitsin ya.
Salata ve ayran yüz elli lira.
Hı hı.
Ya ben dedim ya köylüce geldim.
Şu köfte sanki biraz iyi para olarak. Bizi yukarıdan
Yukarıdayız.
Alıyorsa. Baba.
Heh. Evet oğlum, çalı süpürgesi. İşte şu kırmızı suya doğru yürüye, yürüyoruz şu anda.
Açmışlar.
Zaten şu sokağın ilerisi.
Buraya az kişi geliyor. Burası yokuş. Ama çıkarken biraz
Terlediği için kapatıyor.
Burada geliyorlar. E bu ücretli değil mi kırmızı?
Ne oğlum?
Kırmızı su.
Öyle kapalı pazar yeri gibi bir şey. Bilmiyorum, daha önce yoktu bu.
Kameram güzel çekiyor bu arada. Dalga geçme. Şu mu? Şu mu? Şu mu?
Okuyor musun oğlum?
Hı hı. E, kırmızı su işte çarşının başındaki. Biz yanlış mı geldik?
Yo, biz doğru geldik. Fotoğraf olarak yanlış fotoğrafı kullanmışlar. Doğru. Burası çarşının başı. Halbuki kırmızı şuradaki çıkan yer. Gel oraya doğru gidelim. Öyle tercih etmişler. Bak Çağan Seyyar Luna Park.
Hı hı.
Biliyorsunuz zaten atlı karınca daha doğrusu.
Şuradan döndürüyorlar.
Aha. Bak. Mısırları getirmişler.
Hı hı. Asma yaprağı salamura su var mı?
Bir daha söyle, duyamadım.
Asma yaprağı salamura.
Aha, doğrudur.
Burada mı kırmızı su?
Evet oğlum.
Dün yengeç.
Burası ilk açıldığında burası da termal otel gibiydi. Şurada havuz, şurada havuzlar vardı.
Dün yengeci.
O hav- Aha.
Kolunu kırarak.
O havuzlara giriyordun, içinde bekliyordun falan. Sonra masaj alanları vardı, ne bileyim terapi, terapi alanları vardı.
Baba bunlar ne?
Köpük oğlum, özel bir şey değil. Köpürmüş su.
Bakayım.
Köpük oğlum, bu da köpük. Dokunabilirsin şu an, bir şey değil.
Süreyim mi vücuduma?
Sür oğlum, bir sıkıntısı yok. O bildiğin suyun varken ürettiği köpükler. Neyse, dediğim gibi burası da ilk yapıldığında burası da otel gibiydi.
İyileştirici bu.
Ama zamanla su azalınca her yeri vurdu bu sıkıntı.
Kırmızı su bu mu?
Evet, kırmızı su dedikleri yer burası.
Az değil mi?
E dedim ya oğlum. Bak şu havuzlar eskiden faaldi. İçine girip yüzüyordun, oturuyordun. E, otele gitmeyenler buraya geliyordu. Hadi devam edelim. Kanala dikkat et.
Buraya artık çıkarlar yani. Ama otlar bile şey almış artık suyun durgunlaşması da.
Zeynep'ler Allah kızım diyor, bizim Musa diyor. Her şeyimizi bilmem bitirmez o diyor. Çok seviyor diyor. Bak hele.
Su çok durdu, durgun.
Severim. Kim ne diyorsa desin. Önce de bizim saatlerimiz Zeynep'le sana da dedim. Sağ olsun. Bizi incitmez, şişmez. Çok öyle.
Bak şu çocuğun durduğu yer var ya.
Hı.
Normalde oradan su püskürüyordu, böyle havaya doğru püskürüyordu. Bak şu, şu buradan durunca akıntısı bile görülmüyor. Gel bakalım akıyor mu?
Hı hı. Ne?
Elleyeceğim.
Tabii ki oğlum.
Soğuk. Sıcak değil pek.
Sıcağını arıyorsan şu çıkış yaptığı kaynak kay böyle noktaya gitmelisin. Şuradaki sıcaktır. Gel gidelim.
Burada ayakkabıyla gezmek pek mantıklı değil.
Aha. Yok yok. Ayakkabıyı tercih et yine de. Hadi ilerle oraya doğru.
Aa, sıcak.
Hadi bir de yukarı doğru gidelim. Sonra sonlandıralım. Hadi.
Merdivenler için.
Basamakları kullan oğlum. <clears throat> Yapışmayalım yere.
Ceket sıcacık tutuyormuş.
Yerler doğal çamurla kaplı.
Baksana kırılmış çağ. Şu travertenlerin üstüne basıyorlar ya. Kenar kısmı kırılmış birine. Ha, şu taşların orada ne işi var?
Oturmak için falan getirmiş.
Çağan, şu top şeklindeki taşları görüyor musun, çökeltileri?
Hı hı.
Ne kadar ilginç değil mi?
Neden top şeklindeki?
O nasıl oluştuğunu tam aç bilmiyorum ama e, yuvarlanıyor ya suyun akıntısıyla.
Aynen ya. Elin de yanıyor. Elin kaç kilo da dayanmıyor.
O şekilde çöke, çökeliyor.
Hayır hayır hayır. Hayır. Ne var?
Bu bazı volkanik arazilerde de bu taş yapısı görülüyormuş.
Hayır.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
doksan yedi. Aşağılar değildir. Yukarısı çok aşırı sıcak.
Şuraya da bir çıkayım. Ondan sonra bitirelim.
Ha.
İnemem ben aşağı kadar. Şuradan tutayım, gir bak oraya.